Merhaba arkadaşlar, Happy Wheels üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Master Player'ın yeni bir videosu arkadaşlar. Hemen başlayalım oyuna. Daha önceki videolarımda, bu son videom tabii ki de, çok abartmayacağım oyunu. Amcana dan da o ne lan? Şu an acayip bir şey oldu kulağım. Kulağım çok kötü. Yanıyor. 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 Bu ne lan, gülücük surat. Ha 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 ha. Ta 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 ta. Lan. Bu ne oğlum? Devam et, devam et lan, öleceğiz. Boşver oğlum gülücükleri, devam et. Of. Çok fena abi. Ee, hemen geri. Lan dararara. Koş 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 koş. Devam et, boş ver topu mopu. Aa, çocuk öldü. Tamam, devam edelim. Oh yeah. Lan! Anan, tövbe tövbe korktum. Ne oldu? Korktum lan. Adamı deli etmek için her geleni yapıyorlar. Arkadaşlar inşallah eğer videolarımı bayağı beğenirseniz, yani Master Player benim ve Murat'ın videosunu yüz abone için özel bir video ayarlayacağız arkadaşlar. Gerçekten kamera hatalarımız, nasıl yaptığımız, ne oldukları falan. Öyle güzel, komik, eğlenceli oyun videolarına devam edeceğiz. Tabi unutmayın arkadaşlar. G T A beşin sizce ne versiyonu? P C versiyonu. Artık biz de çekebileceğiz G T A beş. Unutmayın arkadaşlar. bin beğeni de olabilir arkadaşlar bu. bin beğeni ya da bin abone. bin abone inşallah olur yani. Zor olacak ama bizim için. Tabi yani yeni kanal. Ay kaç kaç kaç. Bu bölümü biliyorum. Bu bölümü biliyorum. Şuraya kadar gitmeye çalışıyoruz. Baksana ne kadar gidiyor etim. Ben kaçıyorum ya, hiç beklemeyeceğim. Kafa attım lan.
Öldük mü? Beyler bağırsağımız çıktı. Ee, en sevmediğim şey kapa lan. Kapa kapa korktum. Kapa şunu da. İptal. Ne oldu? Ay. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bin abone için bunu düşünüyoruz. Wolf Time. Ee, Mamaka Wolf Time. Bunu seçeceğim lan. Hadi bu sizin için. O. Beyler abone kaç bakayım? A, B, O, N, E. Bunu seçmek istiyorum. Abone olduğu için. Abone yaz. Ah, bunu oynadım abi ya. Bunu kapa. Oynamadığım serverlardan seçeceğim. Sizi eğlendirmek tabi amacımız. Banana. Muz demek unutmayın arkadaşlar, banana. Bu videom altı dakika beş dakika olacak. Of. Ne oldu lan? Acaba nasıl geçeceğiz? Aa, uçtuk. Ne oldu? Ölüyoruz. Ne oldu lan? Yeah, çocuklarla eğitim görüyoruz. Çocuklarla eğitim görüyoruz. Çocuklarla eğitim görüyoruz. Bu ne oğlum? Ne yapmaya çalışıyorsunuz? Yeah, yeah, come on, come on. Come on. Come on. <laughs> Tamam, çıkalım bundan da. Tabi arkadaşlar, oyundan sonra üç D yazıyor, buna göre. Bu oyundan sonra Wolf Time videoları, Counter videoları, Minecraft videoları dolacak arkadaşlar. Tabi Minecraft videoları, benim Minecraft'ta sorun var, artık açılmıyor nedense, bilmiyorum. Minecraft videolarını Murat arkadaşımız çekecek, Murat Koloğlu. Ben böyle acayip acayip oyunlar, bilmediğiniz oyunlar çekeceğim. Öyle. Kaç kaç. Ana çocuk öldü. Neyse zaten. Hayır yoktu o çocuktan bana. Bir de evladım olacak piç. Kafa. Uçuyorum. Uçuyorum. Uuu. <laughs> <laughs> Wolf Time gelmiş. Arkadaşlar Wolf Time'da Goley de gelmiş. Bu arada hatırlatayım. Goley de çekeceğim, Wolf Time de çekeceğim. O kadar. Bu kadar. Hayır. Tamam. Son bir şey daha seçelim. Tamam. Bunu seçelim. Hiç oynamadım. Aa, helikopter varmış ya lan. Oğlum. Bunu oynamışım lan. Oynamışım, haberim yok. Dur. Alet seçebiliyor muyuz? Seçebilir miyiz? Ya da daha doğrusu seçelim. Koş. Son hızla. Do not enter giremez. Anan. Herhalde hızlı gitmemiz lazım. Tamam. Bitti mi? Ya bu ne lan? Püh. String diyelim, buna basalım. Sonra helikopterci adam. Bunu açalım. Şimdi kapatacağım videoyu arkadaşlar. Bunu oğlum ne yaptım ben sana? Zorun ne? Zorun neydi? Şöyle yavaş yavaş. Puh. Ee, tamam arkadaşlar. Bugünlük videom bu kadardır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Unutmayın arkadaşlar, bundan sonra Wolf Time videosu bayağı bir videolar gelecek. Tabi o bunu bilmiyordum. Bunu oynayalım bir kere de arkadaşlar. Sonra kapatırım videoyu. Hula hula. Lan ne oldu? Puh. Tam bir el daha oynayalım. Size de göstermek amaçlı. Arkadaşlar e, bunu happy wheels nokta com nokta t r'den de yapabilirsiniz arkadaşlar. Unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi oyunlar, iyi günler. Görüşürüz. Şimdi kayıtı